Pedal cihazının nasıl çalıştığını anlatıyoruz. Şu anda pedalımız hiç basılı değil, yüzde on dokuz. Pedala dip gaz yaptım, yüzde seksen beş. Bıraktım, tekrar on dokuz. Ortaya kadar bastım. yüzde kırk iki gösteriyor. Şu anda pedala hiç basmıyorum. Pedal cihazımız bir işlev görüyor mu basmazken? Görmüyor. Basılı değilken bir etkisi yok. Şimdi pedalımızın altına bir destek koyalım ve sabit basmayı deneyelim. Evet, sabit bu şekilde pedala basılı tutuyoruz yüzde kırk bir seviyesinde. Birinci kadememizi açtık. Motor pedala yüzde elli beş basılıyor hissediyor artık. Bir kademe daha açtık performans moduna. Motora yüzde altmış sekiz basılıyor ikazı gidiyor. Şu üçüncüsü ekonomi moduymuş. yüzde elli bir. Kapattık. Normal arabanın kendi basılı olduğu değer yüzde kırk. yüzde kırk bir gibi bir sinyal gönderiyor pedal. Tekrar aynı işlemi gönderelim. Şu anda pedala yüzde kırk basıyoruz. Birinci kademeye astık. Arabaya giden sinyal, motora giden sinyal yüzde elli dört. Bir daha açtık. yüzde altmış yedi buçuk. Bir daha bastık. yüzde elli. Bunun da buradan hassas ayarı varmış. Birinci kademeyi açtık. yüzde elli bir oldu. İkinci kademeyi açtık. elli iki. Üçüncü kademe elli üç. Kapattık. elli bire geldi. Hala pedalımız yüzde kırk seviyesinde. Bu arada araba çalışmıyor. Motor çalışmıyor. Şu anda pedal cihazını test ediyoruz. Aracın beynine O B D ile Bluetooth'la bağlanıp buradan, e, pedala basma oranımızı görebiliyoruz. Şimdi pedal cihazı kapalı. Pedala sonuna kadar bastık. yüzde seksen beş bıraktık. yüzde yirmi. Yarısına kadar bastık. yüzde kırk altı. Ancak buradan gözlemlediğim pedal cihazı takılıyken ve kapalıyken pedal hareketini beyne normalden daha yavaş algılatıyor gibi bir his var. Ama başka pedal cihazı takılı olmayan bir araçta bunu deneyip paylaşacağım. Şimdi pedalımızı yaklaşık yüzde otuz beş seviyesine basılı tutuyoruz. Ayağım sabit duruyor. yüzde otuz beşte basılı. Pedal cihazında birinci kademeyi açıyoruz. Beyin artık yüzde elli basılı görüyor pedala. İkinci kademeye, sport kademesine bastık. yüzde elli sekiz. Sport Plus'a bastık. yüzde altmış sekiz. Ama aslında pedalımıza biz yüzde otuz beş oranında basıyoruz. Tekrar gösteriyorum. City modu yüzde elli basılı okutuyor. Sport modu yüzde elli sekiz. Sport Plus yüzde altmış sekiz. Aşağıdaki hassas ayarla da oynatırsak yüzde yetmişe geçti. yüzde yetmiş iki ikinci kademe. Üçüncü kademe yüzde yetmiş beş. Dördüncü kademe yüzde yetmiş sekiz. Ama aslında bizim ayağımız pedala yüzde otuz beş basıyor. Yani iki kat basılı gösteriyor. Farklı bir işlem yapalım. Pedalımızı yaklaşık yüzde yetmiş gibi basılı tutalım. Şimdi pedal cihazımıza basalım. Ne fark edecek? yüzde yetmiş üç, yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş sekiz. Yani sadece yüzde on kadar fark etti. Demin yüzde yüz fark etmişti. Kapattık. yüzde yetmiş. Pedala sonuna kadar basıyorum. Şu anda pedala sonuna kadar basılı. Pedal cihazımız kapalı. Pedal cihazımda birinci kademeye basıyorum. Eco modu. Değişen bir şey yok. Sport modu.